Evet. soru. Bugün e, Twitter'da bir video paylaştım. Muhtemelen evet. ama e, kadın şiddeti üzerinden vermeyen bir video. Şimdi e, bir tane adamla bir tane kadın konuşuyorlar. E, erkekler kadınlara vurmalı mı diye. Adamın bir tanesi de diyor ki e, self-defense açısından vurabilir. Yani bir kadın yıldırıyorsa Diğeri de yani kendisini korumak için ona vurabilir. Kadın da diyor ki sen bunu nasıl vurursun? İşte e, o kadın, kadın erkeğe, erkek kadın asla vurulmamalı. Asla elini kaldırmamalı. E, i̇şte ama ya kadın erkek, erkeğe vurursa o zaman şey diyor, o zaman erkek kesin hak etmiş diyor, o yüzden olmuştu O zaman e, evet. peki erkek kadına geri vurulmalı mı? Hayır vurulmamalı çünkü o kadın, kadınlar asla vurulmamalı. <laughs> What the fuck? <laughs> Bu konuyla <laughs> ilgili ne düşünüyorsun? Mesela madem eşit eşitliği. Eşitiz madem ben niye vuramıyorum mesela? ya <laughs> kimse kimseye vurmasın yani bence. Ne kadın ne erkek yani kimse kimseye vurmamalı. Ancak e tamam. E, Dünyada ben ne bilmiyorsan... bir karşılık verir <laughs> yani. Ee, yani bir topu bile duvara attığın zaman o top duvardan geri sekerek sana geliyor. Her etki bir tepkiye yol açar. Yani birçok erkek, yani bizim toplumumuzda şöyle bir şey var kadına el kalkmaz süper bir şey bu arada yani güzel bir düşünüş çünkü kadın evet fiziksel olarak daha güçlü yani bir erkeğin vurmasıyla kadının vurması bir olmuyor çoğu zamanda. da istisnaları vardır bunun. ancak yani karşındaki insana zarar veriyorsan fiziksel zarar o da kendini korumak için veya kendini korumaz direkt sinirlenip saldırabilir sana yani saldırmasın kimse kimseyi saldırmasın ama saldırıyorsa da e, senin kadın olman hiçbir şeyi değiştirmez. Yani eşitiz madem. O zaman sen de vurma. Veya karşı taraf sana vurduğu zaman kadınların arkası var. Yani bunu kadınlar o kadar tehlikeli kullanıyorlar ki. E, ben 3. Evet. yıllarımda Kocaeli'de böyle bir olay yaşadım. Manyak <laughs> bir kız vardı. Yani bir şekilde hayatıma girdi. Gerçekten manyak ağlamış. Bir var ben de Çekiyorum böyle delin. <laughs> ee, ve evet, dost meclisindeyiz. Alkol içilen bir ortamdayız. Böyle dost meclisi herkes muhabbet sohbet. Ee, ve kadın o ortamdaki bir erkeğe inanılmaz derecede taktı. Ama hani çok bir şey yapmıyor kadına. Kadınla konuşmuyor bile. Yani, muhtemelen kadınla işte onunla konuşulmadığı için mi artık deliriyor, sinirleniyor, ilgi çekmeye çalışıyor bir şekilde. Ve çocuğu sürekli sataşıyor. Sürekli aşağılıyor, sürekli eleştiriyor. Çocuk hiçbir şey yapmıyor. Hı. Erkek o kadın tamam diyor umursamamaya çalışıyor. En son kadın çıktırdı ve bir noktada çocuğun üstüne çıktı. Önce birasını çocuğun üzerine döktü ama bak ortada hiçbir Allah. şey yok. E, ve çocuğun gömleğini yırttı. o <laughs> ve Allah. çocuk, çocuk delirdi artık. Tabii ben de müdahale ediyorum kimse kimseye zarar vermesin ama nereye kadar bir erkeğin gücüne şey yapabilirim ki çocuk kadını evre çevre dövdü ya çok <laughs> gerçekten çok üzücü bir gündü. Gerçekten korkunç bir gündü. Ee, Oha. Ama şimdi yani kadın adamı çıldırttı yani. Şimdi adam tamam yine dövmeyebilir ama herkesin bir sabır seviyesi var. Anladın mı? Sen o kadar şey yapıyorsun. Ee, ve karşılığında bunun bir tepki göreceğini bilmelisin. Ve kad adam kadını dövdüğü zaman ...işte olaylar bitti, ben uzaklaştırdım insanları vesaire yani... ...kadına diyorum ki ya sen hak ettin... ...yani çünkü gerçekten sen sandın yani ve adamı çıldırttın... ...ve ee, bana şey demeye başladı işte sen nasıl bir kadınsın... ...ben senin işte hem cinsinim... ...utanmıyor musun böyle söylemeye ama diyorum bir tane olayı gör... ...kardeşliği ihanet etmişsin... ay ihanet yani <laughs> adama evet. yani sen... ...ve işin tuhafı da bu kadın seneler sonra bu adamla hiçbir şey yani takıldı e, cinsel birliktelik yaşadı falan hani e, bir e, tamam tek bir önerilerinden kimseyi yargılamak istemem ben çok şey gördüm yani çok fazla değişik olay gördüm bu yüzden de bu konularda benim tavrım nettir yani kadın olduğu için kimseyi üstte tutmam e, erkek olduğu için İkisi de benim gözümde orada insan yani biri kadın biri erkek hayır ve insan ve bir etki ve tepki durumu mevcut. Tabii ki de yanlış keşke o ne Kadın yani sen de ona zarar veriyorsun. Anladın mı? Sen de o adama zarar veriyorsun. Onun onurunu aşağılıyorsun. Onu fiziksel olarak ilk teması sen başlatıyorsun üstelik. Yani karşındaki insan peygamber değilse seni orada evre çevire döveceğini bilmen gerekir. <laughs> Bayağı evre çevire dövdüm ya. Yani işte birazcık vurdu biz zaten araya girdik. Yani ee, ama bize falan da o sinirle tabii bize de şey yaptı. Ee, hatta benim kolum falan morardı ama tabii bunları görmüyorum ben o an. Yere düştü kadın. <laughs> Melemeye falan başladı yani biz araya girdik. Üstü insan araya girdi de kadını odan kurtardık. Ee, ama sonrasında bunun kritiğini yaptığımızda yani elemanı yolladık. Kadını sakinleştirmeye çalışıyoruz. Alkol etkisiyle zaten çıldırmış bir vaziyette çığlıklar atıyor. Ee, tutturduk. En son sakinleştiğinde olayın kritiğini yaptığımızda bak diyor işte bana nasıl vurdu şöyle mağdura oynuyor. Ben de artık sinirlendim yani. Sen, sen bunları yapmasaydın bunlar olmazdı. Ben bunu söyleyince suçlu oluyorum. Evet. Kıskandın. Her, <laughs> her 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 ve şartta kadınlığı savunman gerekirdi. Ben insanlığı savunuyorum. Bu aksini benim için önemli. Yani Bravo. sadece dövüşün tek şey var. Ya hocam alkışlama ya. Sonra şey yapıyorlar. işte iki erkek sana işte helal olsun desin diye böyle konuşuyorsun. İşte pik misin? Ama, Ama biz çeşimlerden razıyız bu arada. Ben razıyım yani <laughs> onları. <don't remember. gülüyor>